Adıyaman'da açılan İtalyan Ressamlar sergisinde yorumlarıyla gündem olan Adıyamanlı Hasan Çavuş ve Mehmet Bağış bu kez de sosyal medyaya gündem olan görüntülerine dair yorumlarıyla gülümsetti. Hasan Çavuş, "Gece gündüz arıyorlar, seni internetten gördük diyorlar" dedi. Dosta Dosya Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Eraslan'ın kişisel koleksiyonunda yer alan İtalyan ressamlara ait yağlı boya tablolarından oluşan sergi, Adıyaman Belediyesi ve Valiliği İşbirliği ile Adıyaman İl Halk Kütüphanesi'nde açıldı. Açılışta sergiyi gezmeye gelen 79 yaşındaki Hasan Çavuş'la 70 yaşındaki Mehmet Bağış'ın resimlere dair yaptıkları yorumlar izleyenleri hem güldürdü hem de düşündürdü. Hasan Çavuş gündem olması ile ilgili şunları söyledi. Gece gündüz herkes beni arıyor. Seni televizyonda, internette gördük diyorlar. Çok telefon geldi bana, benim haberim yoktu. Hatta gece telefon açtılar, söylediler, benim haberim yoktu dedi.
Yarıcılık haha yaptım. Tütün, orak da biçtim. Öküzle küt de sürdüm. Yani böyle gördük.
Bak abla bizi buradan çekmişler resmi. Bunu internette vermişler.
Çekmişler, bizim resmi çekmişler. Bunda bir iki saat önce siz gelmeden ben yolda geçiyordum, baktım ki birisi dedi, "Lala hemşerim gitme, gitme" dedi. Dedim, ne var ya? Ya dedi siz şey olmuşsunuz, sizi internette bulduk dedi. Bana çok söylediler, çok telefonlar geldi bana. Hatta gece ben haberim yoktu, bana telefon açtılar ki sen böyle bir yorum yapmışsın. Dedim ola durum bu da işi var. Ben de bunlara anladım. Ben hiç görmemişim. Şu ana kadar yaşım 80'e yakın girmemişim. Yalan konuşmayın burada. Yeni gördüm, o gün geldik buraya girdik, gördüm. Başka görmemişim. Sergiye girmemişim. Buraya gelen adam benim gibi cahil bir adam, hiç görmemiş. Çok manası anladı ki ne oldu. Benim fikrim. Çünkü ben görmemişim. Onun için buraya geldim mi daha mantıklı, daha bir akıl aldım.
Mehmet Bağış ise daha önce Kıbrıs'ta sergiye gittim. Bu sergideki resimler çok eskiden kalma, bakınca insanın zihni açılıyor. Baktığında daha iyi görüyor diye konuştu.
Ben bu sergiye geldim fakat ben çok sergileri gezdim. Fakat bu daha başka çeşit, daha güzel bir sergidir. Eskiden kalma sergidir. Yani adamın şeyi daha, zihni daha açılıyor. Yani baktığında adam başka şeyleri iyi görüyor.
Yaşar.
Bak abla bizi buradan çekmişler resmi. Bunu internette vermişler.
Çekmişler.